O
Otur hemen.
Ay senin çok sözünü dinle. Bırak.
Ya bak yapma bana.
Oh, gel. Otur. Otur.
E, dinlemiyor sizi.
Utan.
Oğlum öyle oturulur mu lan? Kafasıyla oturdu.
Anne. Anne. Oynamayacağım ben seninle. Ben gidiyorum. Oynamıyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Anne. Vallahi yok dede. Ne diyor?
Korkmayın lan o kadar. Vur kafasına otursun.
Hayır otur. Aferin. Ver pati.
Bak oturdu.
Aferin. Sarıl bana ya.
Ver ver yemeği.
Yok artık.
Ben.
Yemek istiyorum yemek.
Yanımda yürü. Yanımda yürü. Böyle göster.
Bak yemeği vermezsen seni yer ha.
Hayır ama çok acıkmıştı ona hiç kimse yemek vermiyor ona.
Elimi ısırır.
Bak bak nasıl yiyor.
Allah.
Getirsene bir dakika getir getir burada yedir gel.
Bekle yesin bunları. Al. Gel.
Ben burada oturuyorum.
Ha, bırak yere.
Otur.
Bırak yere poşetten kendi yesin.
Otur.
Çıkarsın yesin.
Dur, otur bir. Otur. Otur.
Bak hı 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 yapıyor.
Otursana oğlum.
E böyle yap elini.
Otur.
Beş par- kardeşi gösterince oturalım.
Tamam.
Hadi getir. Bak bak.
Utanıyor öyle. Korkuyor yapma. Yapma. Yap.
Yo oyun istiyor oyun.
Ama korkuyor vurunca.
Bence de öyle.
Ağzına sıçarım senin de. Senin de işine de ben.
Oğlum ben korkuyorum sen dövüyorsun köpeği.
Ben niye dövmüyorum köpeğime ben elimi veriyorum.
Ne yapıyor bu? Oğlum bu köpek ne yapıyor lan?
Aşkım böyle oynanmıyor. Aşkım böyle oynanmıyor, oynanmıyor. Ağzına... Melike artık bu senin oldu ya.
Yo. Melike'nin de olsun yani ne olacak?
Muş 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 muş.
Hepimizin olsun.
Muş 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 muş. Koş lan. Köpekleri seviyorum ben.
Hey.
Ama tehlike...
Allah senin belanı.
Ver şu yemeği yoksa bizi yiyecek.
Melike. Melike Melike.
Çabuk ver yemeği.
Melike.
Ve...
Anneanne Melike.
Evet.
Ya Melike.
Ver yemeği artık ver gözünü seveyim ver yemeği.
Melike. Verme dur. Al yağmura tutuldu.
Lan dur dur uzakta ver biraz. Yakınlaşma fazla.
Korkaklar sürüsü. Bu birincisi. Ben Doberman'a bak ben Doberman'a elimi veriyorum
Başka yemek var mı?
Ver, ver.
senden korkmam ha.
Abla her şeyi öğretti köpeğe.
Oh, rahatladı köpek. Bitti yemek.
Her şeyi öğrendi köpek.
Ama ben senin birazdan ağzına sıçacağım benim sözümü dinle.
Ben sevsem bir şey yapmaz herhalde değil mi?
Pati verdiğince veriyor, otur
Hayır.
Ama yemek yiyor dur elleme.
deyince oturuyor. Yanında yürüyor. Abi elini kapıyormuş.
Köpek köpek yemek yerken
Öyle söyleme işte.
Otur de Melike otur de. Her şeyi
köpek
Bekle yemek yesin.
öğretiyor. Otur de.
Pati verdirir mi gözünün önünde?
yemekle yaklaşma. <laughs> Kö- köpek yemek yerken rahatsız
Mert
Ver pati.
edilmez.
yemeğini görürsün şimdi yemeğine nasıl at- atlayacağız. Melike.
Bak burada.
Bana ver. Otur. Otur.
Ben sana bir tane çık.
Bunu bak.
Tamam serbest bırak Melike. Peşimizden gelir mi?
Hayır gelmez.
Ama benim gelir.
Yok sen de ne yapalım? Aa onun gelir ama.
Bana ne ya?
Ver pati.
Kedi görse gider ben Carlos Carlos'u da böyle yaptım.
Geri gelir ama.
Carlos kaçtı bana ne yapmam ben böyle.
Carlos mu?
Al köpeği bulmuştu.
Ver pati.
Bıraktı köpeği gelmedi köpek.
Ver pati.
Dedi ki gelir gelir bu gelmedi.
Yok geri zekalı yok yok.
Çünkü yavrusu vardı anlamıyorsun sen.
Çok acıkmış ya. Bir şeyler ver. Bölsen ondan biraz.
Melike o köpeğin yavrusu yok muydu Carlos'un?
Ne ne yemeği o? Pilav mı? Ekmek arası pilav mı yiyor?
Yemez öyle ekmek arası.
Ver yesin biraz.
Allah senin belanı bre köpek. Ver pati. Ver pati.
Otur de.
E yere bırak lan elini yiyecek.
Otur de.
<laughs> Oğlum kafanı kullan az.
Otur de otur. Otur.
Bak otur. Otur hemen otur.
Adı ne bu malın?
Bak ben yaparım.
Adı mı?
Evet.
Otur.
Çakıl çakıl.
Otur.
Çakıl gel. Aferin. Ver pati aşkım. Ay, Patini ver patini yeme beni.
Melike bu senin de olsun ister misin? Melike bu senin de olsun ister misin?
Oğlum ben bunu Lady'nin yanına götürsem Lady bunu parçalar.
Biliyoruz o kadarını oğlum.
Lady alışık değil ki böyle köpeklere.
Tamam da bu senin de olsun mu?
Sen nerede bırakıyorsun bunu? Kulüp nerede?
Yuvası var.
Ya yuvası yok. Bunların bir tane ağacın altında gizli bir yeri var. Orada kalacakmış.
Ha.
Bir gün kaldı.
Nerede? Yeri nerede?
Buralarda bir yerde.
Buralarda nerede yani?
Şurada ileride.
Bu aşağı tarafta mı?
Buradan düz gidiyorsun ağaçlar var ya orası işte. Ya abi sanmayacak köpeğiniz ayağıma vurma ağzına sıçarım senin ha.
Vurma.
Çocuklar var küfretmek istemiyorum.
Bak böyle yapıyorum.
Sen de benim dibime geliyorsun ha.
Hoş köpek.
Tasması nasıl olmuş? Güzel mi?
Evet. Abi zaten oraya biri girdi mi ağlıyor direkt. Sor Faruk'a.
Ya serbest bırak daha iyi ya.
Ver patini, ver patini.
Hayır.
Ya bak ben gelince şımarıyorsun sen de.
Hiç umurumda değil önemli değil.
Otur. Aynen.
Yüksek beygir artık.
Bismillah.
Öyle işte. Yine delirdi.
Biz gidiyoruz Melike gel.
Oyun oynuyor.
Melike senin de olsun ister misin?
Melike.
Ya isteseniz de istemeseniz de köpek benim sayılır. Baksana.
Hı, senin de senin. Haydi gel.
Melike. Melike.
Allah belanı vermesin.
Hadi.
Lan Melike.
Elini yalama yalama.
Melike.
O ayağını kırarım senin ha.
Bu ne yapıyor? Kaşınıyor. Sırtı kaşınıyor galiba.
Melike.
Ne?
Duydun mu şimdi beni? Yürü.
Hadi kuyuya gidiyor.
Abi sanki gizli yerlerini çalacaksın. İkide bir duruyorlar beni.
Hayır.
Lan buraya gel. Gel.
Ya öyle yapmasana.
Yusuf Berk kuyuya geliyor musunuz?
Yok.
Evet Haydi.
Melike yürü.
Geliyorum. Gel gel.
Gel serbest bırak lan Melike'nin peşine geliyor zaten.
Ya, ya hayır. Hayır, hayır, hayır lütfen bak.
Ben Gelme.
Ben ben